Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte yine Mortal Kombat'ta paket açılımıyla birlikteyim arkadaşlar. Şöyle bir oranlarımıza bakalım. İnşallah Diamond paketlerden Diamond karakter çıkar. Şöyle baktığımız zaman %4 Shang Tsung çıkabilir. Yani yeni karakter biliyorsunuz arkadaşlar. Scorpion'da %1 demiş, MK11. MK11 paketi aslında. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. %10'luk bir şansımız var. Bakalım inşallah çıkartabiliriz diyoruz ve basıyoruz. Toplamda 8 tane açacağız. Belki daha fazla da olabilir ama 8 tane diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak şimdi, birincisini açtık. Abi çok bekledi ya. Çıkar mı be? Şöyle bir ilk baş level up'lar falan olacak. Aynen level up geldi. Yine level up. Yine level up. Scorpion'dan geldi 6 ve tamam. Triborg geldi, tamam. Güzel, devam edelim. O %4'lük şansı çıkartabilirsek çok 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 iyi olacak. Bakalım ne olacak. Hemen şu tarafa doğru gelelim. Daha 4 tane daha açacağımız paket var. Bakalım açacağız. Neler olacak. Pardon, daha açacağımız bir sürü paket var ya. En az 6 tane daha açacağız. 6-7 tane açacağız. Şöyle hepsini bitireceğiz şu ruhların. Tamam. Sergeant. Abi bundan bizde vardı ya. Erron Black vardı, gitti. 5000 boşa gitti. 350 kafatası mı ruh mu oluyor? Bu ne? Soul işte. Boşa gitti, bakalım ne olacak? Şöyle bir çıkartabileceğiz mi? Haydi be. Bunda ver be. MK11'ler de olur. Abi bu ne? Boşa gitti. Abi yine aynısından verdi. Abi Kotal Kahn verdi de. Şurada bakalım bir şeyler var mı? Ona bir bakacağım. Şurada bu Faction War ödüllerini de alalım bari. Zaten fazla bir şey değildir ama yine de 10 ruh 10 ruhtur. Şöyle Jack Briggs. Şöyle açalım. Abi şunu da yaptık. Bunda bir şey yok zaten. Diğerlerine bir açalım böyle. Oo, burada 3 tane var Faction War ödülleri. İnanılmaz ya. Hepsinde de Kintaro'nun Canı çıktı. Devam. Devam, devam, devam. Şuradan bir bakalım. Son bir tane daha kalmış. Onu da bir alalım. Tamam. Bunu da aldık. 10 tane de buradan. Haydi şimdi Link K. Tamam. Link K'den çıktı. Tamam. Tamam. Armor çıktı. Bunda bir şey kalmadı herhalde. Şimdi hemen kaldığımız yerden paket açılımına devam ediyoruz. Eğer 2400 olursa o zaman şeyi de açabiliriz. Bir tane daha açabiliriz. 400'e tamamlayabilirsek. Bakalım. O 50, 54 ruhlar işe yarıyor aslında ama bakalım yine de. Tabii bizim istediğimiz Diamond abi. Diamond çıksın abi. Gerisi boş. Haydi bakayım. Special Attack, Level Up, Level Up çıkacak. 3 tane Level Up. Daha sonra evet, işte bu ya. Sub-Zero çıktı. Çok güzel. Tamam. Diamond'ı bulduk abi. Güzel. Devam. Diamond'ı bulduk ama devam abi. Biz %1'lik ihtimali bulduk abi. %1'lik ihtimal çıktı. Bakalım. Şöyle bir açalım bakalım. Abi çok iyi. Diamond'ı bulmamız mükemmel oldu aslında. Bakalım. Haydi. Abi Thunder God Raiden çıktı. Bir daha verir mi bilmiyorum. İkincisini de çıkartırsak aslında var ya 3000 ruhta çok çok iyi olur. Şu anda yani gerçekten %1'lik ihtimali çıkardık ya, inanamıyorum ya. %1 ya. %1'lik ihtimal çıktı abi. Level up. Level up. Bir daha mı level up? Tamam. Sergeant. Haydi. Abi Goro çıktı. Goro 8 olmuş bu arada. Tamam, devam edelim. Abi son açacağımız iki tane daha kaldı. Haydi bakalım. İnşallah bir tane daha çıkartabiliriz. Haydi. Haydi bismillah. Abi bakalım ne olacak. Şuradan level up. Level up. Bir daha level up. Evet. Şöyle armor. Şöyle ve abi bundan bende vardı. Abi vardı. Bir tane daha açalım. Haydi son bu. Bu da son. Haydi bakalım. Bakalım ne olacak.
Abi haydi be. Bir tane daha versin Diamond, ne var ya? Şöyle level up. Level up. Jack Briggs. Tamam. Abi yine vermedi. Neyse, en azından bir diamond çıkarttık arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.